27 Nisan 2025 akşamı saat 22.30'da Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay, Terazi burçları için haritanın 8. evinde etkili olacak. Bu da demek oluyor ki, önümüzdeki günlerde cinsellik, ortak gelirler, banka işleri, borçlar, vergiler, miras konuları ve ruhsal dönüşüm gibi 8. ev temaları hayatınızda öne çıkabilir. Yeni ayın etkisi yaklaşık 3 gün öncesinden başlayıp 3 gün sonrasına kadar devam edecek. Bu dönemde gizli kalan konular ortaya çıkabilir. Özellikle iş yerinde yaşanan bazı özel durumlar veya gizli ilişkiler, ani bir şekilde sosyal çevrenize yansıyabilir. İş arkadaşınızla yaşanabilecek bir yakınlaşma ya da duygusal bir etkileşim dikkat çekebilir. Fakat bu durumun açığa çıkma ihtimali yüksek olacağı için temkinli davranmakta fayda var. Mirasla ilgili meseleler, özellikle uzun süredir çözüm bekleyen bir dava ya da aileden kalan bir hak konusu gündeme gelebilir. Bu süreçte hakkınızı almak adına bir mücadele içine girebilirsiniz. Eğer astroloji, psikoloji, metafizik ya da okült konular ilginizi çekiyorsa, bu dönemde bu alanlarda yeni bir eğitim almak ya da bu ilgiyi iş haline getirmek adına güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Bu konuları insanlarla paylaşmak, bir topluluğa sunmak için de oldukça uygun bir zaman dilimi. Ayrıca bu yeni ay sağlık açısından da bazı uyarılar getiriyor. Mide, bağırsak ve üreme organları ile ilgili hassasiyetler yaşanabilir. Bu bölgelere dikkat etmekte ve gerekiyorsa sağlık kontrollerini ihmal etmemekte fayda var. Yeni ay mesajı. Derin dönüşümler zamanı. Bu yeni ay, gizli olanı görünür kılmak, geçmişin yüklerini geride bırakmak ve kendi iç gücünü keşfetmek için bir kapı aralıyor. Her son, yeni bir başlangıcın habercisidir. Bu yeni ayla birlikte, bana ait olmayan tüm yüklerden özgürleşmeyi ve hak ettiğim maddi ve manevi güce ulaşmayı niyet ediyorum.